Evet, bir görüntümüz var. Görüntümüzü paylaşıyoruz ve tekrar sorularımıza dönüyoruz, konularımıza dönüyoruz efendim.
Benim annem Tekirdağ'da yanımda kalıyordu. Annemi aşağı yukarı 5-6 seneden beri ben bakıyorum, ev tuttum. Annemi kardeşime getirdim. Kardeşim annemin bir miktar altınlarını alıp karısından gizli birlik olup annemi gizli huzur evine yattırdılar. Ben şimdi vekaleti o aldığı için ben mücadele ediyorum. Ben devletten rica ediyorum, benim annemi versinler bana. Kardeşim kandırdı bizi. Annemin elindeki avucundaki her şeyini aldı. Bu bütün annelere örnek olsun. Erkek kardeşim annemi mahvetti. Hangi huzur evine gidiyorsa annemin peşindeyim. Annem yaşlı, çaresiz. Ben annemi istiyorum.
Siz kaç kardeşsiniz?
Biz 7 kız kardeşiz. Ama hiç kimse benden başka bakmıyor.
Ne kadar zamandır sen anneni görmüyorsun?
Ben annemi 3 ay oldu görmüyorum.
Kardeşin, senin erkek kardeşin.
Erkek kardeşim.
Senin erkek kardeşin neden anneni huzurevine yatırdı?
Karısı istemediği için annemi mahvetti. Annem onu okuttu. Varını yokunu o yedi. Annem kızlara hiçbir şey vermedi. Hep ona yaptı. O da benim annemi mahvetti. Erkek kardeşime Allah'a havale ediyorum. Bu dünyada da o bir dünyada da affetmiyorum. Ben annemi istiyorum.
Şunu sormak istiyorum size. Annenizi huzurevine götürmeden önce neden siz almadınız?
Haberim yoktu. Ben Tekirdağ'da yaşıyorum. O İstanbul'da yaşıyor. Annem onu çok sevdiği için ona kaçıp gelecek, onu rahatsız edecek diye annemi mahvetti. Gecenin birinde annemi aldı attı. Ben devletten yardım istiyorum. Annemi istiyorum.
Diğer kardeşleriniz ne diyor bu konuya?
Kardeşlerimin haberi yok. Kızların hiç kimsenin haberi yok. Sahte imza düzenleyip annemi yattırdı. Ben de annemi istiyorum.
Annesizlik çok zor değil mi?
Çok zor. Koca bulunuyor, karı bulunuyor ama anne baba bulunmuyor. Kimse erkek evladına güvenmesin. Benim annem ölmedi yani sağken her şeyini oğlan kardeşime yaptı. Derbeyi de kardeşim anneme vurdu. Bak ben annemi hastanede 2 ay baktım. Kaza geçirdi baktım. Annem İstanbul'da istiyordu, anneme ev tuttum. Hep annemin arkasında tek benim. Ben de kahroluyorum. Ne parada gözüm var ne pulda, annemde gözüm.
Evet, tabii ki rahatsız edici bir hadise elbette ki. 6 kız kardeş, bir erkek kardeş. Bu hanımefendi feveran ediyor. Diyor ki ben tabii ki annemi istiyorum. Güçsüzler yurduna, tabii güçsüzler huzur evine yatırılmak kötü bir şey değil. Yani huzur evi huzursuz bir ev değil. Huzur evi zor kalın, yani kimsesi yok, bakımı zor olan, kendisi bazen huzur evine gitmek istiyor insanlar. Orada dost edinmek için, yani arkadaşlar var, yaşıtlarıyla dostluk kuruyorlar, sohbet ediyorlar.
Onun için huzur evine çok böyle şey bakmak doğru değildir. Çünkü orada bir sürü insan var yani onlara saygısızlık olmuş olur o. Ama bir aile büyüğünü huzur evine yatırmak istemiyorsa bu çok onurlu bir tavır tabii ki. Onun annesini veya babasını yatırmama isteği var. Ben bakarım, ben onu ben onun ihtiyacını gideririm diye ifade edebilir. Bu son derece şerefli bir tavır olmuş olur. Bir erkek çocuğu var o huzur evine yatırılan hanımefendinin, bir de 6 kız çocuğu var. Annenin meyli erkek çocuğuna daha çok, genellikle öyle oluyor. Ama erkek çocuğunun faydası olmuyor. Hanımefendinin ifadesine göre maaşa daha çok, annenin maaşına göz dikilmiş gibi. Tabii biz tek taraflı dinliyoruz. Hüküm vermiyorum hiçbir zaman bu gibi konularda. Hüküm vermekten Allah'a sığınırım çünkü tek taraflı dinliyoruz. Tek taraflı dinlediğimiz için yanılabiliriz. Bilgi aktarımı tam olmayabilir ama biz tabii ki izleyicimize saygı duyuyoruz. Onun ifadesini, seslenişini, en azından annelere sahip çıkmak gerekir, babalara sahip çıkmak gerekir. Onların hukukunu çiğnememek gerekir. Bu konularda hassas olmak gerekir. Efendim onlar önemli bizim için. Büyüklerimiz, onlar berekettir. Dün Dosta Doğru programında da örnek vermiştim. Kehnes diye bir büyük zat var. Annesi hastalandığında bu büyük Allah dostu annesinin bakımını üstleniyor. Durumu da iyi olduğu için diyorlar ki arkadaşları, bir hizmetçi tutsan da annene baksa. Annesi yatalakmış. Büyük Allah dostu diyor ki hayır diyor, ben anneme bakacağım diyor. Ya diyorlar tamam sen bak da annen artık büyük abdestini veya abdestini yapamıyor yani, üstünü kirletiyor. Yani onu altından alman gerekir, sen yapamazsın diyor. En azından bunu bir hizmetçi yapsın da sen onu yapma diyorlar. Ben yapacağım diyor. Annemin altını da ben temizleyeceğim her gün diyor. Niçin bu kadar ısrarcısın dediklerinde çok ilginç bir şey söylüyor. Çok garip bir şey. Bütün evlatlara duyurulur yani. Bütün anne babalara da duyurulur. Kehnes diyor ki annem ben doğduğumda benim altımı temizlemesi için birine beni göndermedi diyor. Ben küçük bir çocukken annem altımı temizledi. Beni kimseye emanet etmedi. Ben nasıl bugün onu başkasına emanet ederim? O nasıl dün benim altımı temizlediyse ben de bugün onun altını temizlerim. Çok şerefli insanlar annelerine, babalarına böyle bir merhamet, sevgiyle bakarlar. Böyle bakmışlardır, böyle bakmaya devam etmişlerdir. Bize düşen de onların bu âli cenaplığına, güzelliğine uygun bir şekilde onlara ömürlerinin son dönemlerinde huzurlu bir hayat sağlamak, onların bedduasını değil duasını almaya gayret etmek gerekiyor. Efendim, Cenab-ı Allah bu bacımızın arzusuna uygun bir sonuç elde etmeyi nasip etsin.